Tuhaf, yeni sayılabilecek geçtiğimiz 10 senenin mahsulü hastalık ismi bulduk. Çok enteresan şeyler var. Mesela şimdi piyasadan kalktı ama ilk kayda geçenlerden bir tanesi Nintendinitis diye bir hastalık. Şimdi tinnitus falan gibi bir şey koyun. Tendinit mesela tıpta tendon iltihabına falan dediğimiz bir tabir. Yani sonuna bir it eklediniz mi iltihaplanma falan gibi bir şey oluyor. Ama Nintendo eskiden bir oyun konsoluydu biliyorsunuz. Bununla çok oynayanlarda olan bir kol, bacak, sinir hasarı gibi çok yaygın bir hikaye var. Özellikle parmakları çok ağrıyormuş efendim bu insanların. Ve gerçekten buna bazı hekimler böyle bir isim koymuşlar. Teknolojik bir cihazın yaptığı hastalıklara dair ilk kayıtlardan biri. Bu arada bu tıbbi olarak böyle literatüre geçmiş bir hastalık olarak anlamayın ama doktorlar bile bir dönem kendi aralarında artık yavaş yavaş bunları bilgi amaçlı olarak böyle kodlamaya başladılar. Bir tanesi var, belki tanıdık gelebilir. WhatsAppitis. Hiç duydunuz mu daha önce? Mesela bu anlık mesajlaşma uygulamalarında biz nasıl yazıyoruz? Şöyle bir taklit yapsanıza, elinizde bir mesaj atsanıza nasıl oluyor? Pıtıdı kütüdü kütüdü. Bir de o kızlar uzun tırnaklarıyla da yazıyorlar. Vallahi evde kedi korkmuş da kaçıyormuş gibi ses geliyor. Taka tuka taka tuka taka tuka diye. O hızlı bir şekilde yazabilmek için gerçekten ben gençlerin adaptasyonlarına hayranım. Ben o kadar beceremiyorum. Parmakların kalın olmasıyla falan da ilgili değil anladığım kadarıyla. Benim oğlum da elleri benden büyük ama gayet hızlı bir şekilde yazabiliyor. Fakat sürekli olarak mesajlaşmanın, devamlı o kısıtlı vücut durumunda durmanın çok ciddi problemleri var. Özellikle el eklemlerinde, el tendonlarında yani kas bağlarında iltihaplanma, çok ciddi ağrılar, işte efendim bu ellere giden uyarıyı taşıyan sinirlerde yine iltihaplanmalar, şişmeler, ödemler şeklinde kendini gösteren ve hakikaten bir nevi böyle mesajlaşma programı iltihabı diyebileceğimiz garip durumlar tanımlanmış. Mesela RSA diye bir durum var. Yani tekrarlayan gerginlik ya da gerilim hasarı deniyor buna. Özellikle saatler boyunca sabit oturan birçok insanda, yani bacaklarınızdan kafanıza kadar vücudun her hattında arızaları görülebilen şeyler. Tam bu noktada böyle kronik sırt, bel, bacak, diz vesaire ağrısı çekenlerin ellerini bir görebilir miyim? Bak daha gencecikiz, yani hemen eller kalkmaya başladı. Bundan muhtemelen 100 sene önce insanların başka dertleri vardı ama pek böyle bir dertleri olduğunu zannetmiyorum. Bizim gibi mesela 6 saat bilgisayar başında ya da sabit bir masa başında oturarak hayatta kalmanın pek mümkün olmadığı bir dönemdi o zaman. Şimdi hepimiz aslında buna biraz mecburuz. Başka psikiyatrik ya da psikolojik tuhaf problemler de listeleniyor. Mesela bir tanesi ego sörfü. Hiç duydunuz mu böyle bir şey? Ego sörfü. Devamlı olarak internette kendini arayıp Benim hakkımda kim ne diyor acaba falan diye. Oraya buraya girip çıkıyor. Var mı aramızda? Hani şimdi bu böyle var mı diye de sorunca pek söylenmez ama kendinizi aradınız mı hiç internette? Aradınız değil mi? Ya ben de arıyorum.
Aradım ama hiçbir şey bulamadım.
Hiçbir şey bulamadım. Ben maalesef arayınca canım çok sıkılıyor. Yani bir sürü şey var. Güzel şeyler de var ama tabii genellikle hep böyle problemli olanlar öne çıkıyor. Blog ifşacılığı diye bir hastalık türemiş mesela. Bu yeni. Siz diyelim bir internet sitesinde yazıyorsunuz bir şeyler. Birisi sizin gibi böyle yazıp çizen herkesin içeriklerini alıyor, orada burada yayınlıyor, bu bunu yazdı diyor, onları arşivliyor, diziyor falan. Takıntı bozukluğuna benzer bir hastalık mesela. Özellikle herkesin yayıncılık yapmaya başladığı bir dönemde bunu görüyormuşuz. Bir tane var, bu tanıdık gelebilir. YouTube narsisizmi. Şimdi narsizmi herkes biliyor. Sosyal medya kullanan herkes narsizm uzmanı oldu. Hep de narsistler öbürleri. Yani hep dışarıda onlar. Ama bir de YouTube narsizmi diye bir şey var. Genellikle aslında bunu sosyal medya narsizmi diye de genelleyebiliriz. Sürekli insanın kendisini öven videolar paylaştığı, kendisinde ne büyük hikmetler olduğunu <laughs> insanlara aktarmak için yanıp tutuştuğu durumlar çok fazla miktarda böyle bireysel kullanıcı görebiliyoruz artık. Bu ciddi bir sosyal davranış bozukluğu aslında. Yani tutup da ben sizi yolda çevirsem mesela, biliyor musun ben ne kadar süperim, bak aklımda şöyle bir şey var, senin bunu kesin bilmen lazım falan diye sizi böyle darlasam delilik olurdu bu. Google stalking. Yani böyle stalking'in de tam Türkçesi yok. Böyle sinsi sinsi arkadan izleme, takip etme falan gibi bir şey. Birini kafaya takıyorsunuz, onunla ilgili her türlü bilgiyi arama motorlarından bilmem ne gün be gün arayıp bir de arşivliyorsunuz. Böyle tuhaf bir şey. Yoktur değil mi aramızda böyle şey? Şimdi bazılarının yüzü düştü falan da ya ben onu hep yapıyorum falan gibi. Yoktur öyle burada. Siberkondriya. Bak bu burada çıkacak. Hipokondriyak duydunuz mu hiç hipokondriyak diye bir şey? Hastalık hastasının tıbbi adı. Kendinde sürekli bir şeylerin ters gittiğini düşünmek. Siberkondriya ya da kompikondriya diye de bir versiyonu var bunun. Karnı ağrıdı mı internete yazıyor. Kanser teşhisini koyuyor. Tedavisini de oradan arıyor. Evde garip garip mayiler içmeye başlıyor mesela. Ya da eşe dosta oradan teşhis koymaya kalkanlar. Bu internetten hastalık buluculuk ve internetten tedavi bulma hastalığı. Bir tuhaf bir hikaye. Biraz yapıyoruz değil mi? Doktora gitmeden ya başım ağrıyor diye bir arat. Kesin beyin tümörü çıkıyorsun yani. Öyle bir şey. En kötüsü en üstte çıkıyor çünkü. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Mesela photo lurking varmış efendim. Bunu da Türkçesini pek bulamadım. Milletin fotoğraflarına gidip gidip çaktırmadan beğeniler atıp onları kaydedip arşivleyip bunun bu kadar fotoğrafı, bunun bu kadar fotoğrafı. Bir tuhaf böyle yani biraz tüyler ürpertici bir şey. Wikipedializm diye bir şey var. Bir ideolojik akım değil bu.
Bunlar biliyorsun açık kaynak kodlu sözlükler falan var şimdi. Bir de böyle işte daha ne bileyim gençlerin kafasına göre yazdığı sözlükler var. Bu sözlükleri takıntılı biçimde günler, günler boyunca, saatler boyunca izleyip başlıkları bilgisayarına kaydedip onları arşivlemek, dosyalamak falan şeklinde bütün vaktini bu dosyaları okuyarak geçirerek bir tuhaf olan insanların aslında durumu bu. Bir tane daha eski var yine, Crackberry diye bir şey var. 3 dakikada 5 dakikada bir yeni e-posta geldi mi? Bana bir haber geldi mi? Dur bir daha bakayım. Patron bir şey dedi mi? Satışlar ne oldu? Borsa ne alemde? Tık tık aç kapa aç kapa aç kapa. Bu işte Checkberry tarzında ya da Crackberry tarzında ifade edilen bir şey. Benim bir nevi kendi kendimi tedavi ederek kurtulduğum bir hastalık var. Bunun da Türkçe adı yok. İngilizce koymuşlar. Cheese pudding diye bir şey. Hiç duyan oldu mu bunu? Hiçbir Türkçe karşılığı yok. Bulamadım. Böyle aslında istifçilik hastalığı. Dijital müzik ve dijital videolar internete çıktıktan sonra on binlerce dosyayı internetten indirip hani 400 ömrünüz olsa seyredemeyeceğiniz kadar film arşivlerine sahip olmakla övünmek. Var mıydı aramızda böyle arkadaşlar? Ben de vardım. Böyle bir de bedava ya. Ben bir gün bir hesap yaptım arkadaşlar. Bir sabit diskimde 4000 küsür tane film varmıştı neyse. Bir hesap yaptım. Filmler dedim yaklaşık 2 saat olsa, benim ömrüm 70 sene olsa işte şu kadar şey. Uyumadan, yemeden, içmeden gerçekten 220 ömür yaşamam gerekiyor. O kadar film seyretmem için. Dolayısıyla dedim ben bu diskleri formatlayayım da daha faydalı bir şeyler kaydedeyim diye. Bir de nomofobi var. Nomofobi ciddi bir durum olmaya başlamış raporlara göre. No mobile phone fobiyanın kısaltılmış. Yani eyvah cep telefonum yok fobisi. Arkadaşlar cep telefonunuzu bir yerde unuttunuz mu yakın zamanda? Böyle bir panik hali oluştu mu? Allah ben ne yapacağım? Çarpıntı tutmalar, ter basmalar. Şimdi bu varsa bu işte nomofobi. Yani bir şekilde şarj bittiğinde ya da telefonunuza ulaşamadığınızda. Bunun bu arada çok zikrediliyor. Belirtileri varmış arkadaşlar. Söyleyeyim bakın bakalım sizde ne kadarı var. Günde en az 5 kez cep telefonunu kontrol etmek için elini cebine atmak. Telefon bataryası gün içinde azaldıkça gerginleşme. Yani batarya azaldıkça sen de böyle zıt falan oluyorsun. Telefonu uçak seyahatleri dışında asla kapatamama. Gece uyurken, toplantıda, sohbette, muhabbette. Ev veya ofis dışında bir yere gidiyorsan muhakkak orada kablosuz bağlantı var mı, şifresi neydi falan diye önceden muhakkak diş fırçasını almayıp onu merak eden arkadaşlar. Beklenmeyen bir anda telefona bir halel gelirse, bir tıkanırsa, bir durursa fiziksel olarak hastalık belirtileri gösterme.